Ama bilmekte hakkınız. Horlayanlar dikkat! Amerika'da tam 22 yıl süren bir araştırmanın sonuçlarına göre horlama kanser riskini tam 5 kat arttırıyor.
Horlar mısınız uyurken?
Hayır.
Hayır. Horlamıyorum hiç. Hiç adetim yok.
Kiminin öyle bir adeti yok ama uykuda horlayanların sayısı hiç de az değil.
Ne? Horluyorum. Bu kadar değil de hanım çok horluyor. Bende yok Allah'a şükür, onun var. Şekeri var, tansiyonu var. Ne bileyim her şeyi var. Ne istersen var yani. Şişman. Bayağı da şişman. Yatınca hala sırt üstü yatınca duramazsın yanında.
Horluyorsanız aman dikkat. Amerikalı uzmanlara göre horlayan aslında kansere davetiye çıkarıyor. 1500 denekle yapılan çalışma 22 yılda tamamlandı. Sonuç çok çarpıcı. Horlayanlarda kanser riski 5 kat fazla.
Nefes darlığı ve uyku apnesi dediğimiz uykuda nefes durması sonrası oluşan oksijensiz kalma sonucu kansere ciddi bir zemin hazırladı ve bunu istatistiksel olarak 5 kat artırdığı saptanmış durumda.
Peki her horlayan aynı şekilde risk altında mı?
Bütün horlayanlar değil, özellikle nefes darlığı ve uyku apnesi durumu olan bütün horlamalar.
Nefes darlığı ve uyku apnesinin en büyük nedeni aşırı kilo.
Bir kişi kilo verdiğinde hem nefes darlığı olarak düzelecek, hem uyku apnesi ortadan kalkacak ve çok ciddi de bir kanser riskini de azaltmış olacak.
Kısa bir aradan sonra yeniden karşınızda olacağız.